34 yaşında iki çocuk babası bir adam yolda bir sürücüyle tartıştı ve niye bu kadar hızlı gidiyorsun dediği için kalbinden bıçaklandı. Aort damarı kesilen adam hayatını kaybetti. O maganda ise 11 gündür ortalıkta yok.
Gencecik çocuğumu toprağa verdim.
Çok özledim ben işimi.
Pisi pisine çocuğumu götürdüler.
Tanımadığım bir insan geliyor, bir anda bıçak çekiyor, saplıyor.
Çok hızlı gidiyorsun diye uyardığı sürücü onu kalbinden bıçakladı. İki çocuk babası adam hayatını kaybetti.
Ekmek bıçağını alıyorsun, çocuğumun göğsüne saplıyorsun.
Şu anda katil zanlısı firarda.
Çok zor. O kadar canım acıyor, o kadar canım yanıyor ki anlatamıyorum.
Mert Kaplan 34 yaşındaydı. Döner dükkanı işletiyordu.
Esenler'e paketçi paket götürüyor. Ön lastiği patlıyor. Lastiğini tamir ediyorlar birlikte.
Dönüş yolunda bir sürücüyle tartıştı.
Araç üstlerine doğru hızlı bir şekilde sürüyor.
Demiş ki kardeşim niye sürat yapıyorsun, bizi ezeceksin.
Uyarıyor sadece. Yani ona karşı bir darbe yok. Argo kelime yok. Ben Bayrampaşa çocuğuyum lan diyor. Hayırdır diyor.
İddiaya göre Aytekin Özdemir o uyarılara öfkelendi. Aracından bıçağını alıp aşağı indi. Mert Kaplan'ı önce elinden ardından da göğsünden bıçakladı. Aracına binip kaçtı.
Aort damarını kesiyor. Şans eseri karşıdan bir ambulans geliyor. Ambulansa yürüyerek kendisi gidiyor, biniyor.
Ama müdahaleler yetersiz kaldı. Genç adam hastanede hayatını kaybetti.
Ben bir şey anlatamıyorum ya. Bittim ben, bittim.
Benim fidan boylum da o, benim gencim de o, benim bir taneciğim de o benim.
Yüreğim yanıyor. Yüreğimde bir parça koparttılar götürdüler.
Olayın üzerinden 11 gün geçti ama katil zanlısı hala yakalanamadı.
Nasıl bulamıyorlar ben onu anlamıyorum. 11 gündür yok, hesapta yok.
Mert Kaplan bir hiç uğruna hayatını kaybetti. Ondan geriye iki çocuğu ve gözü yaşlı eşi kaldı. Tek isteği bir an önce katil zanlısının yakalanması ve hak ettiği cezayı alması.
İçime atmaktan artık dayanamıyorum. Çocuklarıma belli etmemek için ağlayamıyorum bile.
Elinde tüfekle evden çıkmak istedi. Olacaklardan korkan baba araya girince hayatını kaybetti. 33 yaşındaki Edip Bayram daha sonra Kocaeli'deki Bayraktar Mahallesi'ni kana buladı. 9 kişiyi yaralayıp annesini ve abisini de rehin aldı.
Durağın yanındaki.
Babasını vurup öldürdü. Yaraladığı annesini abisini rehin aldı.
Şahıs indi.
Önüne geleni ateş açtı. 3'ü jandarma 9 kişiyi yaraladı. Kocaeli'nin İzmit ilçesindeki Bayraktar mahallesinde bir evlat hem ailesine hem de müdahaleye gidenlere kabusu yaşattı.
Durağın yanındaki.
Psikolojik sorunları olduğu iddia edilen 33 yaşındaki Edip Bayram 15 sene önce amcasını katletmiş. Yaşı küçük olduğu için bir sene sonra da salıverilmişti. Dün akşamüstü öldürdüğü amcasının iki oğluyla tartışmaya başladı.
O öfkeyle eve gelip pompalı tüfeği aldı. Olacaklardan korkan babası Ali Bayram engellemeye çalıştı. Ama oğlu tetiğe basınca talihsiz baba kanlar içinde yere yığıldı.
Babasını öldüren Edip Bayram soluğu kuzenlerinin yanında aldı. İkisini de vurdu.
Dehşet dakikaları bununla da bitmedi.
Eve geri döndü. Bu kez de annesi Seher ve abisi Eyüp Bayram'ı yaralayıp rehin aldı.
Jandarma evi güvenlik çemberine aldı. Edip Bayram hepsini ateş açtı. Çatışmada 3 asker ve 2 komşusu yaralandı.
Saldırgan teslim olmayınca bu kez de devreye özel harekat polisleri girdi. 5 saat sonra dehşet evine girildi.
Edip Bayram bacağından vurulup etkisiz hale getirildi. Yaraladığı annesi abisiyle birlikte hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.